Küçücük bir bakışın çözer beni kolayca. Küçücük bir bakışın çözer beni kolayca. Kenetlenmiş parmaklar gibi sımsıkı kapanmış olsam. Hiç kimsenin yağmurun bile böyle küçük elleri yoktur. Hiç kimsenin yağmurun bile böyle küçük elleri yoktur. Ne kadar güzel. Cumming'i bildin mi? Cummings, Cummings. Şair, şair. Avrupa'dan, Amerika'dan şair çıkmaz. Amerika'dan mesela hiç adam çıkmaz ama arada çıkıyor işte Edgar Allan Poe, Jack London'lar. Hey? Bunlar kafa, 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 NATO, kafa, NATO mermerde. Bunlar sanat, sanat. Edebiyat, sanat. Yani şair, şiir bitti lan memlekette. Nereye böyle girdin diye sen duydum, duydum, duydum. Arkadaşlar hemen ne yapıyor? Konu kavrama testleri Osmanlı gerilemeye dalıyoruz ama hatırlatmalarımız. Çünkü hatırlatma yapmadan olmuyor ki. Arkadaşlar lütfen beğenileri yapıştırınız. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Lütfen neydi? Bildirim zillerini bıktınız ama yapacak bir şey yok. Bildirim zillerini açınız. Çünkü bakın yani bildirim zilleri açtığım anda ben video gönderdiğim anda aha o şapkalı aha şimdiki bereli video göndermiş diye önünüze getirsin. Nasıl bere iyi oldu mu la? Yani imaj tazeliyor biliyor musun? Kafa keltoş keltoş, kafa üşümesin hem de keltoş ruhu görünmesin diye yapıyor. Güzel, mantıklı değil mi? Peki bir de neydi arkadaşlar? Bir şey daha diyecektik. Ne diyecektik la? Ha, videolar öyle bodozlama girmiyorduk. Kesinlikle oynatma listelerinden dalın. Çünkü orada düzenli 1, 2, 3, 1, 1 diye sıraladım ben onları. Anladın? O yüzden de hani bu konuya bak işte İslam öncesi Türk tarihi. Pın bandan oraya yapıştır. 1, 2, 3, 4, 1 diye izle ya. Ha? Önce bilgi sahibi olacaksın, sonra fikir sahibi olacaksın. Bak öyle yayınlarda gönderiyorum öyle şeyleri. Eksikler var arkadaşlar. Tamamlayalım. Bende kal bende. Öyle üçkağıtçı kanallara gitmeyin. 15 dakikada tarih anlatıyorum. Yarım saatte Osmanlı'yı bitirdim. Ha bitirdim ha. Ben dedim ya bir öğrenci gelmişti bir hafta önce. Osmanlı'yı şöyle bir özetleyebilir miyiz hocam? Tam üçkağıtçı öğrenci mantığı ha. Ben ne yaptım biliyor musun? 3 saniyede özetledim. Kuruldu, yükseldi, battı dedim. Sağ ol hocam dedi, hadi görüşürüz dedim, gitti. Ya arkadaş bak 600 yıl ben Osmanlı'ya bir giriyorum bir daha çıkamıyorum ki la. 600 yıldan bahsediyor. Yarım saatte özetleyeceğim. Padişahlar tek tek saysam yarım saatten uzun sürer. Neyse. Geçek dediğinizi duydum, duydum. Yine duydum. Haydi bakalım o zaman. Konu kavrama testleri, Ottoman gerileme. Tam hız gidiyoruz arkadaşlar. Her şeyden, üniteden fark ettiyseniz 4 tane, 5 tane test hazırladım. Daha 30'luları olacak. <clears throat> Daha bu sınavlar olacak. Biraz daha şey yapalım. Konuyu iyice kavrayalım. Tekrarları halledelim. Genel tekrar testlerim de var.
Onun dışında paso soru, paso soru. Şu konu anlatımlarını da bitirelim. Konu anlatımları bir çağdaş kalmış işte. Onda Soğuk Savaş'ın bugün göndereceğim. Soğuk Savaş da bitmek üzere. Sonra ne kalıyor la? Yımışama, sonra küreselleşme. Ondan sonra çağdaş da bitti. Ben görevimi yaptım. Bundan sonra sen izleyeceğin hacı. Bilgi. Bilgi. Önce bilgi. Geçen gün bir doçent bir şey yazmış. Sekbanı Cetil Hoca diye. Ana, neyse. Sekbanı Cetil Hoca 3. Selim mi? 2. Mahmud'un mu? 2. Mahmud'un değil mi? Neyse. Peki tamam. Polemiklere girmiyor. Polemik. Benimle polemik yapma. İhsan Alican İbo. Benimle polemiğe girme oğlum diyordu ya. Heh, polemiğe girmeyin oğlum. Peki sevgili arkadaşlar. Şimdi geç bakalım. Yıldız öğretmen kim bu? İnci tanelerindeki Yıldız hatırladın. Heh, İnci tanelerine hocanız hayran biliyorsun. Şimdi arkadaşlar Yıldız öğretmen 18. yüzyıldan Osmanlı Devleti'nin siyasi ve askeri olaylarını anlatırken öğrencilerine ne diyorlar? Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nde batıda askeri gücün eski seviyede olmadığını hakkında yeni kanaatlerin oluşmasına neden oldu. 18. yüzyıla geçtik, dikkat. Bak 17. yüzyıl duraklamaydı. Böylece 12 yıl sürecek bir barış dönemine girilmiştir. Arkadaşlar bu 12 yıl ne la? Hangi barış dönemi bu? La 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 la. Ajdar'ın parçası var. La la la. Ha, o dönem işte. Acaba hangi anlaşma? Bir kere yaş olmaz. Yaş 1792'de, hatta biz bunu dağılmanın başlangıcı kabul ederiz. Kırım'ın Ruslara ait olduğunu onayladığımız anlaşmadır. 1792. Küçük Kaynarca 18. yüzyılın en ağır koşullu anlaşmasıdır. Anam Kırım gidiyor. Herifler iç işlerimize karışmaya başlıyor. Ruslar, Ruslar. <clears throat> Böyle bir savaş tazminatı ödüyoruz ki arkadaşlar, savaş tazminatları bu acayip la. Hey. Düşünsene herif hem seni dövüyor, arkasına bir de para istiyor la. Yani şöyle gibi, şunun gibi düşün. Hani sana kafa attım, he, kafam acıdı para ver gibi. Anam o savaş tazminatını ödeyemeyeceğiz. Esham denen uygulamaya gireceğiz biliyor musunuz? İç borçlanma. Peki arkadaşlar Belgrad bizim için olumludur la. 18. yüzyılda Humbaracı Ahmet Paşa'nın ki soruları var, çok fazla spoiler vermeyeyim. O 18. yüzyılın en böyle nasıl diyelim umut verici anlaşmalarından birisi Belgrad'ı falan alıyoruz çünkü. Humbaracı Ahmet Paşa'nın orada yaptığı ıslahatlar işe yarıyor. Peki Ziştovi ve Yaş arkadaşlar aslında birbirini tamamlar biliyor musun bu? Bu 1791 yani Ziştovi, bu 1792. Bir şey yok. Ziştovi Anlaşması'nda 1791'de Avusturya ile yapıyoruz. Avusturya ele geçirdiği toprakları geri verip hemen iç işlerine dönüyor. Çünkü bu tarihler ne dönemleri 1791. Bir hatırlayın bakayım. 1, 7, 8, 9 deyince ne geliyor aklınıza? Fransız İhtilali. Arkadaşlar sadece ben mi çok ulusluyum la? Avusturya da çok uluslu. Milliyetçilik akımları yayılınca du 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 tamam tamam Osmanlı'yla bırakıyorlar maçı. Kendi iç işlerine dönüyorlar çünkü çok güçlü bir akım çıktı ortaya. Sevgili arkadaşlar doğru yanıt nedir biliyor musun? 1718'deki Paşarofça Anlaşması. Pasarofça.
Avusturya ve Venedik'le 1715'te bir kapışmaya başlıyoruz hacı. 1718'de de şu Belgrad en azından bizdeydi ya. Belgrad'ı da geri vermek zorunda kalıyoruz. Bu saatten sonra Osmanlı ne diyor? Bakın böyle bir soru gelmişti. Osmanlı için şöyle diyordu. Osmanlı Avrupa'ya mağrur bakıyordu. Mağrur kelimesini bilemediği için yapamadı. Kibirli bakıyordu abi. 1718'de ne oldu? Allah Allah ne oluyor la? Hani Allah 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 da gitmiştik de nasıl geri gelmiştik biz mesela Viyana kapılarına. Allah Allah. Allah Allah diye geri dönmüştük ya. Burada da öyle bir şey oluyor. Avrupa'nın bilimdeki ve teknikteki üstünlüğünü kabul ediyor abi. Yapacak bir şey yok. Ondan dolayı Lale Devri'ne giriyoruz. Yıldız öğretmen haklı. Paşarovça doğru yanıt. 18. yüzyılın sonuna doğru Osmanlı Devleti'ne gelen bir Fransız seyyahın aşağıdakilerden hangisinde batılı anlamda değişiklikler görmesi beklenemez. Bak yeni nesil sorular. Bunları hazırlamak da öyle yer babaydın harcı değil. Yani yeni nesil. Biraz yaratıcı olacaksın. Arkadaşlar bir kere kültürel anlamda olur. Bak mimaride ne bileyim işte bak mesela Levni minyatür sanatından söyle resim sanatına geçişin ilk örneklerini falan verecektir. Askeri master degree. Arkadaşlar batı anlamında askeriyemizi, ordumuzu ıslah etmeye çalışıyoruz. Anladın? Anlatacağım soruları var. Şimdi spoiler hadi verelim. Humbaracı ocağı batı tarzında düzenlenecek. Hendesehane açılacak. Mühendishane-i Behber Hümayun, Mühendishane-i Bahri Hümayun. Eğitimde var mı herhangi bir şey? Askeri eğitim düşün. Olur. Batı tarzı askeri okulların açılması dedik ya. Mesela ordunun subay ihtiyacı batılı anlamda çağdaş. Mühendishane-i Berri Hümayun, Mühendishane-i Bahri Hümayun. Peki arkadaşlar mimari Master Degree Nuri Osmaniye Camisi mesela barok tarzı anladın? Camilerimiz bile Avrupa'yı ne diyelim mimarinin etkisi altına girecektir. Arkadaşlar rejimi unut. 1800 bak yani 19. yüzyılın sonuna kadar 1876'lar falan var ya. Yani meşrutiyetin ilanı falan var ya. Oraya kadar rejimi unut. Rejime dokunmak yok. O yüzden Denizli'dir. Kaç. Osmanlı Devleti 1700'de İstanbul Antlaşması elden çıkan Azak Kalesi'ni 18. yüzyılda hangi anlaşmayla geri aldı la? Evet. Rusça'dan geri almayı başarmıştır. Hangi anlaşma sizce? Arkadaşlar klasik olayımızı yapıyoruz değil mi? Videoları durdurun, siz yapıştırın sonra ben açıklayayım. Paşarovça olmaz. Ben size biraz önce söylemiştim. Neydi? Batı'nın bilim ve teknikteki üstünlüğünü kabul edip Lale Devri'ne girdik. Avusturya ve Venedik'le kapıştık 1715-18 savaşları. Belgrad bizim için olumlu. Belgrad'ı geri almayı başardıydık. Küçük Kaynarca 18. yüzyılın en ağır koşullu anlaşması biraz önce söyledim. Yavaş neydi? <coughs> 1792 Kırım'ın Ruslara ait olduğunu onayladık. Burada nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Doğru yani. Pırt pırt. Neret? Prut. Prut 1711'de Baltacı Mehmet Paşa Rus ordusunu, Rus çarını, Rus çariçesini, sonra altınını, gümüşünü, orduyu komple Prut bataklıklarında sıkıştırıyor ya. Ve tarihimizin en büyük dedikodusu geliyor. Ne?
Tam saldıracak seninki. Ne oluyor? Gece birisi geliyor çadıra. Baltacı dit dit dit. Elinde ne var? Elma şekeri. Gelsene şekerim. Kim o? Katerina mıydı? Lan gel. Öyle bir şey olur mu? Tarihten gelecekte Katerina'da. Katerina'yı da görseniz sanki bana tövbe estağfurullah. Geliyor da çadıra bir şeyler oluyor o gece o gece. Sabah bakıyor ki ben vazgeçtim artık saldırmaktan diyor. Baltacının olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Yeniçerilere güvenemedim diyor. İstanbul'a döndüğünde başlıyor dedikodu. Ya günümüzde de öyle der mi işte? Hani diyor ya mesela ya dün seni bir kızla görmüşler. Yok abi o benim kuzenim. Şerefsiz, Allahsız diyorlar ya böyle hani inanmamış. Heh, onu yapıyorlar ya la Baltacı'ya. En son Baltacı diyor. Vallahi böyle diyor. Ben diyor Yeniçerilere güvenemedim diyor. İsyan peşindeydiler. O yüzden saldırmadım diyor. Prut gibi bak Rus ordusunu belki mahvedecektik arkadaşlar. Belki bugün Rusya diye bir şey olmayacaktı Prut'ta. Anladın mı Prut'tan sonra? Ama saldırmaktan vazgeçmiştir. Muhtemelen büyük, Baltacı için söylemiyorum ama etrafındakilere muhtemelen büyük şeyler döndü. Rüşvetler döndü. Prut da arkadaşlar Çar Petro ne yapıyor biliyor musunuz? Moskova'ya bir mektup göndermeyi başarıyor. Onu aradan nasıl geçtiyse o şey haberci. Ve diyor ki bundan sonra ben diyor esir düşersem diyor bak liderlik de böyle olur. Esir düşersem diyor sakın diyor benim emirlerimi benden gelen emirleri dinlemeyin artık ben diyor düşmanın elindeyim diyor. Arada bir şey. Prut da serbest bırakıyoruz abi. Ve basit bir anlaşmayla Prut anlaşmasıyla serbest bırakıyoruz. Çok şey alabilirdik Ruslardan. Ne oluyor biliyor musunuz? Azak'ı geri veriyorlar. Bak 1700 İstanbul Anlaşması'nı ters çevir zaten Prut oluyor. İstanbul'da elçi bulundurabiliyorlardı artık bulunduramıyorlar. Bunun üzerinde biraz durdum dikkat edin. Geç sorular. Çok sorular. A, Y, T, S, M, S, Ü'sü. Biz de biraz şey yaptık Prut'tan sonra. Karlofça ile İstanbul'da kaybettiğimiz anlaşma şeyleri, toprakları geri alabiliriz diye bir umutlandık. 1711 bizim için artı bak. 18. yüzyılın olaylarına, askeri siyasi olaylarına dikkat edin. Bir moralimiz düzeliyor, bir bozuluyor. Bir düzeliyor, bir... Aynı Türkiye'de yaşamak gibi. Aynen. 18. yüzyılda imzalanan anlaşmalardan hangileri Osmanlı Devleti'nde Karlofça Anlaşması? Ha, bak kaybedilen toprakların geri alabileceği. Prut'u çok anlattığım için geçiyorum. Bunu direkt sepete aldınız mı acaba? Yapıştır. Belgrad'da Belgrad'ı geri almayı başarıyoruz. Humbaracı Ahmet Paşa'nın orduda yaptığı ıslahatlar. Comte de Bonneval'dir. Yakın zamanda çıktı biliyorsunuz. Bir de Baron de Tott'umuz var. O da 18. yüzyılda iki önemli adam ıslah ediyor orduyu batı tarzında. Peki arkadaşlar Küçük Kaynarca ile umut artar mı lan? Kırım'ı bağımsız yapmış. Ortodoksları koruma hakkını almış. Ruslar kapitülasyon hakkını almışlar. İstanbul'da sürekli elçi bu. Anlatacağım. O yüzden burada bizi umutlandıran iki şey oldu. Prut ve Belgrad. 18. yüzyıl için konuşuyorum. Geç. Selvi öğretmen öğrencilerinden ne yapmış? 18. yüzyılda bu da şeyden Kurtlar Vadisi'nden bir isim. 18. yüzyılda Avrupa Devleti'nin gelen politikalarıyla ilgili bilgi istemiş. Öğrenciler şu cevapları vermiş. Bakalım ne demişsiniz la? Bak anlattıklarımı Esat'tan dinlemişler mi görecek. Elif ne dedin la bakayım?
Venedik için asıl tehlike Osmanlı değil Hristiyan diyor. Helal olsun bak bunu herkes bilmez ha. Bu saatten sonra Venedik o kadar çok böyle uğraştığımız, yani uğraştık da Avusturya ile Venedik mesela. Değil mi? Kapıştık. Ama yani çok da böyle ne diyelim, onlar bizi artık tehdit değil Hristiyan dünyayı tehdit olarak görüyorlar. Elif otur la 10'la 10. Vallahi yıldız 10. Ceyda sen ne dedin la? Fransa Osmanlı ile iyi geçme. Helal. Osmanlı ile iyi geçme. 1798'e kadar böyle arkadaşlar. Yani Napolyon'un Mısır'ı işgaline kadar hep böyle gitti. Peki Cemal ne dedin la bakayım? Osmanlı Avusturya'nın tarafsız kalmasını sağlamak istemiyor. Helal olsun Cemal, Ceyda 10 yapıştır. Acı süper. Osmanlı Avusturya'nın tarafsız kalmasını sağlamak istedi tabii ki. Ya o kadar abi Avusturya neye soyulmuş ki? Avrupa'da Hristiyan Birliği'ni. Ta Kanuni'den beri gelen bir şey. Doğru mu? Habsburg, Habsburg çok yaşa diyor ya. Hangi hanedan? Habsburg hanedanı. Peki Selin sen neden bakayım? İyi dinlemiş misin? Rusya 18. ilk yarısında boğdu. Hakikat! Selin otur sıfır yarın velin gelsin. 18. ilk yarısında boğazları ele mi geçirdi la? He? Yani sonunda bile 1774'te bile ticaret gemileri sadece geçer. Anladın? Boğazlar arkadaşlar öyle sadece bizimle ilgili bir şey değil. Hemen Avrupa devletleri çöker böyle bir durumda. Çünkü Rusya'nın o sıcak denizlere inmesi demek İngiltere'nin sömürgelerine giden bağlantısını kesmek demek abi. Senin olmadı olmadı senin. Yanlış. İngiltere'nin sömürgeleri için Mısır işgal. İngiltere'nin tüh be Eda. Eda verin getirsen de. Arkadaşlar İngiltere sömürgeleri Mısır'ı mı işgal etti la sömürgelerin için? Fransa 1798'de. Bunların işgali ne zaman biliyor musunuz? 1882. Daha 19. yüzyılda. Selin, Eda, gel tek ayak üzerinde. Kim bildi la o zaman? Elif, Ceyda, Cemal. Neredesiniz la? Cemal, Elif, Cemal yok. Ceyda nerede? Aha bulamadık ya la. Elif. Evet bildin. Ceyda tamam. Cemal helal olsun be. 10 yıldızlı. Peki Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Anlaşması aşağıdaki maddelerin hangisinin Rusya'nın Balkanlarda nüfuzunun etki demek, nüfus demek değil, etki nüfuzunun artmasına doğrudan katkı sağlayacak. Arkadaşlar kutsal yerler dediği Kudüs'e falan gidecekler. Alakası var mı? Geç. Rusya'nın istediği yerde Akdeniz'de ele geçirdiği yerleri Osmanlı'ya iade etmesi, toprak almışık, al gülüm ver gülüm, alakası yok. Rusların diğer devletlere verilen imtiyazlardan kapitülasyon vermişik. Bak Rusya'nın Balkanlarda nüfuzu. Bak buraya dikkat edin. Rus ticaret gemilerinin boğazlarında geçemesi ekonomik işte ayrıcalıklar. Arkadaşlar Rusya'nın istediği yerde konsolosluk açabilmesi var ya. Nerede açacak bunlar? Ortodoksların yoğun olduğu yer. Balkan torpaklarında. O zaman ne yapacak? Ya düşünsen senin sınırların içerisinde senin vatandaşlarına başka bir ülke gelip ne yapıyor? Ya onları ben idare ederim, vay onların işte haklarını ben koruyacağım derse sıkıntı abi. Anladın? O yüzden iç işlerine müdahalenin de önünü açar Ceyhan. 18. yüzyılın son çeyreğine kadar yabancı devlet gemilerinin kapalı bir Türk gölü halindeydi bu şey Karadeniz ve özel istisnalar dışında yabancı gemilerin çıkmasına izin verilmeyen Karadeniz aşağıdaki anlaşmanın hangisi ilk defa yabancı bir devletin gemilerinin kullanımına açıldı? Arkadaşlar ne demek biliyor musunuz bu? Herifler ticaret gemileriyle Akdeniz'e Gidecekler. Prut'u anlattım, geçtim. Bundan önce hemen geçmişe sar. Biraz önceki sorulara orada uzun uzun anlattık. Belgrad'ı anlattım, geç. Paşarovça'yı anlattım, geç. Yaşı anlattım, geç. Küçük Kaynarca ile Boğazlardan herifler artık ticaret gemilerini indiriyorlar yala. Yani yabancı gemilerin çıkmasına izin verilmiyordu. Artık Küçük Kaynarca. Bir de Karadeniz. Karadeniz'e çıkış abi. Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini çoktan, çoktan demeyelim de kaybetmeye başladı diyelim. Küçük Kaynarca'dır, geç. 18. yüzyılda hazırlanan Dickinson Makti. Bak daha çıkmadı bunun sorusu ama MEB'de çat diye MEB kitaplarınızda var. Yunanistan kurma. Arkadaşlar bu herif öyle diyor. Bu Fransız aristokrat diyor ki kadim Yunanistan'ı tekrar diriltmemiz lazım. Vallahi mı? Ege ile Batı Anadolu'yu birleştirerek eski Yunanistan. Wow, Mısır'a kadar Yunanistan nüfuzuna veren Yunanistan kafayı takmış ya la. Yunanistan'a çok hayran biliyorum değil mi? Bu batıdaki şeyler aydın soru işareti tırnak içinde. Niye? Çünkü kendilerinin kültürünü yaratanların torunları olarak görüyor. Bilmiyorlar ki onlar çoktan ulakları neyse. Dakya projesi Besarabya ve Romanya'da Avusturya Rusya'nın etkisi altında yeni bir devlet kurmak. Osmanlı sınırları içerisinde. Burada şey yok. Söyle. Yunanistan yok. Ama Grek abi adı üstünde. Greece. Yunanistan. Heh. Direkt İstanbul merkezli arkadaşlar eski Yunanistan Rumların Rum devletinin diriltilmesi. Başında da tabii Ruslar olacakmış. İki projeden bahsediyoruz Yunanistan fikri kurulmasında. Yunanistan kurma fikrinde 1 ve 3. Geç. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılında imzaladığı aşağıdaki anlaşmaların hangisi daha önce imzaladığı anlaşmanın yenilenmiş halidir? Bak. Arkadaşlar Paşarovça'yı anlattım. Tekrar ediyorum. Osmanlı ne yaptı? Avrupa'nın bilim ve teknikteki üstünlüğünü kabul etti. Geç. Belgrad 18. yüzyılda bizim için olumluydu. Belgrad'ı geri almayı başardık. Humbaracı Ahmet Paşa'nın ıslahatları işe yaradı orduda. Küçük Kaynarca 18. yüzyılın en ağır koşullu anlaşmasıydı. Kırım'a güle güle. Osmanlı halifeleri ilk kez burada ne yapacaklar biliyor musun? Küçük Kaynarca'da halife oldukları akıllarına gelecek. Niye? Bunu sordular aynen. Kırım ile kültürel bağları korumak için. Ahmet Paşa'ya soru işareti. Bu benim favori sorumdur. Keşke bu sene çıksa. 1732 tarih. Arkadaşlar Ahmet Paşa Anlaşması'nda Revan, Gence, Tiflis, Nahçıvan, Şirvan, Dağıstan Osmanlı oluyor. Anladın? Bak bunlar çok ezberlememize gerek yok. Ama işte Tebriz en önemli yerlerden. Kirmanşah, işte ne bileyim Hemedan, Luristan. Bunların hepsini kime veriyor biliyor musun? İran'a. Niye? Oğlum savaşta kazandık. Masa başında verdik ya la. Ahmet Paşa diplomaside kötü olduğumuzun kanıtıdır. Anladın? Savaşta kazandık. Ahmet Paşa anlaşmasıyla geri verdik ya la. Bu anlaşma ne biliyor musunuz mu? Arkadaşlar Kerden, diğer adıyla 2. Kasr-ı Şirin 1746 tarihi.
Kasr-ı Şirin'deki maddeler aynen geçerli olmuş. Bugünkü Türkiye-İran sınırı çizmemiş miydik 4. Murat zamanında? Hatırla. Kasr-ı Şirin'in tekrarlanmış hali. İkinci Kasr-ı Şirin de diyebilirsiniz. Tarih kaç? 1746. Kerden diğer ismi. Osmanlı Devleti diplomasinin hala zayıf olduğunu. Osmanlı Devleti savaşta <laughs> masa başında kaybetti. Biraz önce açıkladım. Artık üzerinde durmuyorum. Direkt geçiyorum. Ne abi? Durdurduğumuz mu videoyu? Durdurduğumuz değil mi? Tabii ki Ahmet Paşa'dır. Burada şu ana kadar hiç açıklamadığımız bir şey var mı? Arkadaşlar Küçük Kaynarca yanaştık. 18. yüzyılın en ağır koşulu. Ferhat Paşa doğuda en geniş sınırlar. Buna girmedik herhalde değil mi? Ferhat Paşa 1583'te Meşaleler Savaşı diye bir savaş var. Duydun mu? İran'la yapıyoruz. Gece uzamışlar savaş uzamış uzamış. Gece milletin eline meşale vermişler. O yüzden Meşaleler Savaşı diyor. Yenmeyi başarıyoruz. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Ferhat Paşa Anlaşması'yla arkadaşlar öyle topraklar alıyoruz ki bak batıda artık söyle en geniş sınırlara Luristan, Dağıstan, Azerbaycan anam bizim oluyor ya. Ve en geniş sınırlardır Ferhat Paşa. Tarihimiz kaç? 1590. Meşaleler Savaşı da henüz çıkmadı, unutmayın. Neye giden süreci başlatıyor Meşaleler Savaşı? Ferhat Paşa'ya. Karlofça. Arkadaşlar bunu geçen duraklama döneminde inceledik. Şimdi sadece şunu söyleyelim. Batı'da ilk kez büyük çapta toprak kaybıdır. Bucaş 1672 yine bu 17. yüzyılın anlaşmaları. Batı'da en geniş sınırlar. Karlofça Batı'da ilk kez büyük çapta toprak kaybı. Ferhat Paşa Doğu'da en geniş sınırlar. Küçük Kaynarca 18. yüzyılın en ağır koşullu anlaşması ama diplomaside kaybettiğimiz ama savaşta kazandığımız Ahmet Paşa. Geç. Osmanlı Devleti 18. yüzyıl aşağıdaki devletlerin hangisiyle askeri siyasi düzeyde ilişki kurmamıştır? Bence basit. Arkadaşlar 17. yüzyılı varil kısaltmasıyla tutuyorduk. Hatırlayın. Varil 17. yüzyıl neydi? Varili bir aç. Venedik. A ile ne olabilir? Avusturya, R ile Rusya, İ ile İran, L bak çok güzel oturdu Lehistan, doğru mu? Peki 18. yüzyılda hala Kerden Anlaşması'nı gördüysen 1746'da Safevilerle hala kavga var. Yapıştır. Peki Avusturya abi Pasarofça'ya giden süreçte Avusturya, Venedik kapışmadık mı şu ikisi kanki olmadı mı? Yapıştır. Peki Rusya <laughs> başımızın belası 1774 Küçük Kaynarca'ya giden süreç Çeşme'de baskın yaptılar, donanmalı yaktılar hacı. Bunlarla var. Ceneviz'le olur mu la? Ceneviz ta kuruluş dönemlerinde buna ilk imtiyazları verdi. Kapitülasyonla ilk Ceneviz'e verilmiştir unutmayın. MEP bilgisi ilk kez Ceneviz'e kapitülasyon. Venedik'te gitti. Bazı bilgiler o yüzden ben hep ne diyorum? Tarihçiler kendilerini güncellemek zorundadır. MEP'i takip edeceksin. Bilgiler değişiyor. Abi Ceneviz'de 18. yüzyılda ne muhabbetimiz olacak? Bir Venedik'le kapıştık işte. Değil mi? Ceneviz Venedik bu arada şu İtalya şey var ya çizme. Çizmenin en uçlarını düşünün. Başlangıçlarını karşılıklıdır. Geç.
Şehir devletleri. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda Girit adasını arkadaşlar 24 yılda aldık ya. 1645'te başladı kuşatma, 1669'da. Ve donanmada bir takım düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Bu sayede Karlofça Antlaşması ile Venedik'e verilen Mora'nın 1718 Pasarofça Antlaşması ile geri alınmasında donanmada yapılan yenilikler önemli rol oynadılar. 1717'de Venedik'le yapılan 3 deniz savaşında Osmanlılar kazandı. Koruyor musun? Bunun sebebi ne olabilir? Girit'te bir ders aldık biz. Anladın? Şimdi bunlara bir kısa kısa vereyim. Mühendishane-i Berri Hümayun sakın. Mühendishane-i Berri Hümayun arkadaşlar 1795'te 3. Selim tarafından açılmıştır. Kara ordusuna modern, çağdaş, batılı subay yetiştirmektir amaç. Hendesehane 1. Mahmud'un batı tarzında açılan ilk teknik okuldur. 1. Mahmud 1730-1754 yılları arasında iktidarda 1. Mahmud'um ve hendesehane söylüyorum bak batı tarzında açılan ilk teknik okulumuz. Ama batı tarzında düzenlenen okulumuz derse Humbaracı Ocağı unutmayın. Batı tarzında düzenlenen daha önce var olup batı tarzında ıslah edilen Humbaracı Ocağı ama yoktan var etme yani ilk batı tarzında açılan teknik okulumuz Hendesehane. Peki Mühendishane-i Bahri Hümayun sakın. Bak 1770'te Çeşme'de ağzımızı burnumuzu dağıttılar ya abi. Doğru mu? Cezayirli Hasan Paşa bir de Baron de Tott dedi ki bu böyle olmayacak. Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kuruluş aşaması budur. Ve sevgili arkadaşlar Bahri Hümayun 1. Abdülhamit'tir. Bak 3. Mustafa yazıyor bazı kaynaklarda. Sakın. 3. Mustafa da aslında tartışılmıştır ama kurulması 1775'te 1. Abdülhamit'e nasip olacak. İkincisi değil 1. Abdülhamit. Baron de Tott burada çok önemli rol oynayacak. Amaç nedir? Niye açtılar Bahri Hümayun'u sevgili arkadaşlar? Bilmiyorum niye açtılar? Çünkü donanmaya çağdaş, kafası çalışan modern subay yetiştirmektir. Anladın? Bahri Hümayun. Bugün Celal Şengör çok övünüyor ya. Bizim diyor oğlumuz 250 sene. İTÜ, İTÜ. Ne tü? İTÜ. Heh, oradan mezun ya bu. Peki arkadaşlar Osmanlı donanmasının başına Avrupalı amiraller getirir mi? La öyle bir şey yapar mı? He? Müslüman olması şart. Böyle gelip de Hristiyan olacak. Peki arkadaşlar bunun yaşanması ne biliyor musun? Girit'ten sonra şunu gördük. Kadırga ince uzun güçle. Anladın? Kalyonda çek yelkenliği ver rüzgarı gitsin. Kalyonun da kadırganın da değişik avantajları ve dezavantajları var. Kadırga mesela küçük olduğu için manevra kabiliyeti yüksek. Kadırga kalyon devasa olduğu için daha hantal. Ama kalyonlar sayesinde kazandık. Dolayısıyla E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar bir 12'liyi daha bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Hemen hatırlatmalarımızı yine yapalım. Lütfen beğenin arkadaşlar videolarımızı. Aboneliği bol bol abone. Etrafa da reklam yapın. Bak şöyle şapkalı bir herif var. Kafaya bere geçirmiş en son. Yeni bir imaj tazelemiş falan diye. Ver oradan coşkuyu. Bir de oynatma zilleri çiki çiki yaptığımı yapıştır. Oradan da yani şapkalı eğer bereli size bir video paylaşırsa lök diye önümüze gelsin diye. Bir de ne yapıyorduk? Oynatma listelerinden girin videolara. Videoların bölümüne girdiğinizde dağınık görürsün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.